Merhaba arkadaşlar. Bugünkü hikayemiz Kayıp Piknik Sepeti. Fıstık ve Boncuk güneşli bir sabahta uyandılar. Cıvıl cıvıl kuş sesleri arasında anneleriyle birlikte piknik yapma planları yaptılar. Piknik sepetine annelerinin hazırladığı sandviçler, taze meyveler ve serinletici içeceklerle doldurdular. Rengarenk örtüyü sepetlerinin üstüne serip yeşil çimenlerin üzerine oturdular. Fıstık ve Boncuk oyun oynamaya dalmışlardı. Birden sepetlerinin kaybolduğunu fark ettiler. İkisi de endişeyle birbirlerine bakarken "Nasıl oldu bu?" diye düşündüler. Fıstık ve Boncuk sepetlerinin nereye bırakıldığını düşünmeye çalıştılar. Ama bir türlü hatırlayamadılar. Birden uzakta hızla koşan bir tavşanın sepetlerini alıp kaçtığını gördüler. Fıstık ve Boncuk sepetlerini geri almak için hemen tavşanın peşine düştüler. Tavşanın hızlıca ormana doğru koştuğunu gördüler. Tavşanın sepetlerini neden aldığını merak ediyorlardı. Onu takip ederek ormana girdiler. Tavşanı bir ağacın altında buldular. Tavşan sepetteki yiyecekleri yavrularına yediriyordu. Fıstık ve Boncuk tavşanın sepeti yavruları için aldığını anladılar. Fıstık ve Boncuk tavşana yaklaşarak sepetlerindeki yiyecekleri paylaşabileceklerini söylediler. Tavşan Fıstık ve Boncuk'tan özür diledi. Hep birlikte piknik alanına döndüler. Önce hep birlikte afiyetle yiyeceklerini yediler. Sonra tavşan ve yavruları ile çok güzel oyunlar oynadılar. Fıstık ve Boncuk o gün paylaşmanın ne kadar güzel olduğunu anladı. Bugünkü hikayemiz de burada bitti. Kanalımıza abone olmayı unutmayın çocuklar. Hoşça kalın.